Uğradığı silahlı saldırı sonucu ağır yaralanan ve hastanede tedavi altına alınan Tunceli'nin Ovacık ilçesi Başsavcısı Murat Uzun şehit oldu. Şehit olan savcı ile birlikte görev yapan Ovacık Hakimi Ahmet Er Yılmaz ihmalleri sıraladı.
Murat abim karşı komşumdur. 1,5 aydır beraber yedik içtik. Adeta melektir. İki tane masum pırıl pırıl yavrusu ve eşi boynu bükük şu an. Bir aydır istihbaratlar geliyordu. Savcılara yönelik hazırlıklar tamamlandı. Harekete geçin diye. Savcım bir ay oldu talep edeli, bir tabanca gelmedi. Bağıra bağıra, göz göre göre geldi hainler. İki hakim iki savcıyız. Hangimiz önce gitseydik lojmana hedef olacaktı. Olan abime oldu. Ama kimin umrunda?
Yakın çevresinden edinilen bilgiye göre de Uzun, adliye görevlileriyle bir güvenlik toplantısı yaptı. Uzun bu toplantıda emniyetten saldırı istihbaratı geldiğini söyledi ve arkadaşlarını tedbirli olun diye uyardı. Can güvenliği riski altındaki hakim savcılara koruma ve silah verilmediği gibi adliye lojmanına güvenlik kamerası da konulmadı. Uzun'a saldırıyı gerçekleştiren PKK'lılardan birinin 12 Ağustos günü CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ü Ovacık yakınlarında kaçıranlardan olduğu ortaya çıktı.
İstiyoruz dediler. Ben de onlara destek vereceğime, barışın sağlanması için mücadele edeceğime söz verdim.
Aygün'ün çok saygılı çocuklar diyerek dakikalarca medya önünde propagandasını yaptığı o teröristlerin savcıyı vurması Aygün'ü bir kez daha hedef tahtasına koydu. Ancak Aygün internette attığı Twitter mesajı ile tartışmalara neden oldu.
Ve nihayet bugün Ovacık savcısı Murat Uzun başından vuruldu. Failler ve olay henüz net değil. Durumu ağır olan genç savcıya şifa diliyorum.
Aygün'ün mesajının başındaki ve nihayet sözcüğü dikkatlerden kaçmadı. PKK'lılar tarafından kaçırılmasından sonra Twitter'da attığı mesajlarla Aygün'le polemik yaşayan AK Partili Şamil Tayyar yine Aygün'e tepkisini ortaya koydu.